Üzücü olayın adresi bu kez İstanbul Gaziosmanpaşa, Mevlana Mahallesi dokuz yüz on birinci sokaktaki kuyumcu dükkanına motosikletle gelen iki soyguncu silah tehdidiyle görevlilerden tezgahtaki altınları istedi. Dükkandaki bir miktar altını alan şüphelilerle kendilerini durdurmaya çalışan dükkan çalışanları arasında arbede yaşandı. Dükkan çalışanları kaçan soygunculara ellerinde ne varsa fırlattı. Buna sinirlenen saldırgan dükkanı mermi yağmuruna tuttu. Kurşunların hedefi olan iki kişi yaralandı. Yaralı kuyumcunun sahibi ve çalışanı sağlık ekipleri gelmeden çevrede bulunan vatandaşlar tarafından hastaneye götürüldü. Olayı gören civardaki vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Polis ekipleri kaçan şahsın da yakalanması için çalışma başlattı. Ekiplerin yaptığı çalışmalar neticesinde soygunculardan bir tanesi yakalanarak gözaltına alındı. Ekiplerin kaçan diğer şahsı yakalama çalışmaları sürüyor.